Emeklilik kutsal bir haktır. Yıllarca çalışılmış, vergisini yatırmış, primlerini ödemiş, bu ülkenin en zor şartlarında görev yapmış insanlardır. Bunlar artık akil insanlarıdır. Bunlar yaşlanmış insanlardır. Bunlar emeklilik hayatında refah ve huzur içinde iyi bir yaşam geçirmeleri gerekiyor. Hiç kimseye muhtaç olmadan insanca yetecek kadar, yaşayabilecek kadar bir ücretin ödenmesi gerekiyor. Ekonomik koşullarımız zor. Zor bir süreçten geçiyoruz. Emeklilerimizin de elbette beklentileri vardır. Bunların beklentileri şu. Bizim 2000 yılı öncesi yapılan intibakın 2000 yılı emekli olanlara da yapılması.
2000 sonrasında.
Sonrasına emekli olanlara da yapılması. Çünkü arada bir fark var. 2000 öncesi emekli olanlarla 2000 sonrası emekli olanların aylık bağlama oranlarında %35 bir düşüş var. Bu nedenle intibakın yapılması. İkincisi, emeklilerimiz çalışırken %12 gibi bir prim ödemişler. Bunlar emekli oldukları zaman sağlıktan ve aylık bağlamada faydalanmaları içindir. Ama yaşla beraber bir takım rahatsızlıklar da oluşuyor emeklilerde, hastalıklar oluşuyor. Hastanelere giderken %10 katkı payı alınıyor. Bu emekliden alınmamalıdır. Bu emekliye ayrı bir yük getiriyor. Bunu mutlaka mutlaka kalkması lazım, kaldırılması lazım yani. Emekli doktora gittiği zaman doktor parası alınıyor, ilaç parası alınıyor, reçete parası alınıyor. Bu bir yüktür. Bu kesinlikle emeklinin beklentisi bir an evvel bunun da kaldırılmasıdır. Emeklilerin aldığı ücret ortalaması olarak çok düşüktür. Bu ücretin mutlaka en az asgari ücret kadar yükselmesi gerekiyor. Emekli biraz rahat ve huzur içinde bir yaşam sürdürmesi için en asgari ücret kadar Bir ücretin verilmesi gerekiyor. Emekli bu ülkenin asli unsurlarıdır, yaşlılarıdır. Ağzı dualı, yüzü nurlu, ak saçlı analardır, babalardır. Akıl insanları olmuş. Bu insanların dualarını almak, bu insanları huzur refah içinde yaşatmak, sosyal devlet olmanın da bir gereğidir. O yüzden emeklinin beklentisi çoktur. Emekli bu ülke, bu hükümetten, yetkililerden iyi bir ücretin verilmesi konusunda beklenti içindedir. En düşük emekli maaşı asgari ücret kadar olmalıdır. TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamları gerçekçi rakamlar değildir. Ki bunu hükümet de farkına vardı. Bu yüzden de %50'ler, %50.5 gibi bir zam asgari ücretli çalışanlara verdi. Emeklinin de bu beklenti var çünkü enflasyon, TÜİK'in açıkladığı enflasyonun ve emeklinin harcamaları birbirine hiç uymuyor. Arada çok büyük bir fark var. O yüzden emekliye de en az dediğim gibi %50.5 bir ücret bekliyor emekli.